Şoförün oğlu. Adam üç kişiden fazla yolcu almaması için taksi şoförüyle anlaştı. Taksi şoförü üç oğlunu okula götürüp okul çıkışı vaktinde de okuldan alıp eve getirecekti. Adam bunun için taksi şoförüne büyük meblağda para ödüyordu. Şoförün bu paraya çok ihtiyacı vardı. Bu iş onun için iyiydi çünkü arada hasta eşinin yanına gidip onunla vakit geçirebiliyordu. Sonra eşi vefat etti. Birkaç gün sonra adam çocuklarına şoförden memnun olup olmadıklarını sordu. Büyük oğlu şoförün gidiş ve gelişlerde tam zamanında geldiğini fakat yanında üç yaşındaki oğlunu getirip onların yanlarına oturttuğunu söyledi. Adam, şoföre bir fırsat verelim, belki özel bir durumu vardır ve o yüzden oğlunu sizinle birlikte oturtuyordur dedi. Bir süre sonra adam tekrar çocuklarına şoförün oğlunu getirip getirmediğini sorduğunda her zaman getirdiğini öğrendi ve şoförle konuşmaya karar verdi. Bir sabah adam işine geç gitmeyi düşündü ve şoförle karşılaştı. Ona selam vererek çocuklarına güzel davrandığı için teşekkür etti. Sonra başka bir öğrencinin onlarla gelip gelemeyeceğini sordu. Şoför şaşkınlıkla başka bir öğrenci mi? Üç yaşında annesi öldükten sonra bakıma muhtaç olan oğlunu düşündü şoför. Yaşadığı yer evladını tek başına koyabileceği bir yer değildi. Kilidi bile yoktu. Onu tek başına bırakırsa ona kötü bir şey olacağından korkuyordu. Bu düşüncelerle oğlum çocuklarınıza sıkıntı mı vermiş diye sordu. Adam gülümseyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini hatırladı. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Sonra şoföre tabii ki onlara sıkıntı vermiyor. Tam aksine onlar onu çok seviyorlar. Ona bir sürü elbise ve hediye oyuncaklar aldılar. Ben de oğlunu tanımayı çok isterim. Ona hediyelerini vereceğim. Dönüşte oğlun da olsun ve hediyelerini alın dedi. Şoför sevinerek Allah'a şükretti. Bu iyi yürekli adamın da işlerinin rast gitmesi için dua etti. Sonra çocukları okula götürdü. O sırada adam şoförün oğlu için bir sürü elbise ve oyuncak almasını söyleyerek eşine veda etti ve işine gitti. İşe gittiğinde patronundan terfi ettiği haberini aldı. Bu terfiyi uzun süredir bekliyor ve bu bekleyiş ona acı veriyordu. Allah'a hamd etti. Bu terfi almasında şoförün duasının katkısını düşünüp daha da mutlu oldu. Eşini arayarak şoför oğullarını okuldan getirdiğinde ona maaşının iki katına çıktığını söylemesini söyledi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.